Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar genel açılım yapıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili akrepler. Bakalım sevgili akreplerin özellikle amacımız maddi konular, e, iş, para, kariyer, sağlık, bunlara bakıyoruz ama işin içinde aşk da çıkabilir. Çünkü sizin genel durumunuz, genel enerjiniz. Burada çıkacak olan her şey e, sizin için önem teşkil ediyor. O yüzden amaç amaca uygun çıkmasa dahi açılım e, gerçekten iyi bir şekilde dinleyip bundan bir şekilde kendinize düşeni almanızı tavsiye ederim. Çünkü hiçbir zaman boş çıkmaz yani. Mutlaka bir uyarısı vardır kartın. Evet hayatım, sevgili akrep diyor ki sen bir karar verdin bebişko. Bir şeyler öğrendin ve tepki verdin, üzüldün diyor. Eee istediğin durumda olamamaktan da dolayı diyor üzüldün, sıkıldın, sıkıntı çektin. Bu diyor tamamen senin vermiş olduğun kararla alakalıydı diyor. Sanki böyle öğrendiğin şey yanlıştı ve sen yanlış yere, boş yere tepki verip üzülmüşsün. Ve bunun sonrasında da belli bir süre verimsiz bir dönemin içine girmişsin ya da gireceksin. Ee, akabinde duygusal olarak, ruhsal olarak daha doğrusu kendinle kavgan çıkmış ve bir söz beklentin çıkmış. Ee, birilerinden bir şekilde bir söz bekle, beklentin var. Bu söz beklentin de kadersel oldu ve bir konuşma yapacağım bununla ilgili. Ve durum neyse şu konu, iş ya da aşk, e, bu üzüntü yaşadığın durum neyse bununla barışının olacağı e, çıkıyor. Ama bu sefer de sen böyle sanki barışı yargılayacaksın gibi bir durum çıktı. Yani ne yapayım, olsun mu olmasın mı? <clears throat> Ve destek beklentin olacağını söylüyor. Evet. Şimdi bir kısım akreplerde de diyor ki hayatım diyor yeni bir başlangıcın hiç beklenmedik, senden beklenmeyecek ani bir değişimin olacak diyor. Fakat diyor burada e, bir kere diyor alkollüyken diyor asla diyor karar verme. Alkollüyken e, ya da alkollü bir ortamla alakalı bir karar verme. Çünkü diyor biraz böyle şey gibi bir şeyleri yapabilmek için senin bu yeni başlangıcın, ani verdiğin karar, ani davranış stilinin e, ana teması böyle sanki bir alkol masasında böyle bir, bir şey yapılacak gibi duruyor. Ama sen diyor bunu yapma, bunu yaparsan diyor yanlış yapacaksın. Senin diyor bir yere varmak için önce kendine uğraman lazım. Yani böyle burada da şunu anlıyoruz. Yani bu alkol masasına verilecek bir karar değil diyor burada. E, ya da alkol masası değilse dahi e, şunu söyleyebilirim. Burada karar verirken iki yüzlü biriyle karşı karşıya kalabilirsin. O iki yüzlü kişinin sana sunmuş olduğu şeylere e, ne derler onun adına?
tekliflere, sunmuş olduğu tekliflerle alakalı çok ani karar verebilirsin. Bunu diyor yapma. Bunu yaparsan diyor yanlış yapacaksın, dönüş yaşayacaksın. Yani başa döneceksin, başa saracaksın diyor. O yüzden önce ne istediğini, ne olması istediğini kendine sor. İçinde bunu doğrula, ondan sonra hareket et. Burada yapacağınız başlangıç çünkü çok güçlü bir başlangıçtan bahsediyor. Yani öyle kıytırık bir başlangıçtan bahsetmiyor. Çok böyle kendiniz ve hayatınız için önemli bir kararı sanki ya alkol masasında ya da böyle çok ikiyüzlü biriyle oturup konuşarak verecekmişsiniz gibi. Her ikisinden de kaçının diyor. Tek ve sakin kendi içinize dönün. Kendim ne istiyorum? Önce ona bakın, sonra hareket edin diyor. Net bir şekilde. Evet, bir kısım akreplerle garibim bunlar aşk, yani aşkla alakalı çıktı. Aşkla alakalı bir kaosun içine düşmüşler ve şunu söylüyorlar. Diyorlar ki ben e, yeri geldi diyor, kendi gerçeğimden vazgeçtim. Sadece senin e, evet sadece senin için fedakarlık yaptım diyor. Kendi gerçeğimi unutup senin gerçeklerinle diyor hareket ettim. Karşılığında ben bunu mu alacaktım diyor. Bunlar çünkü biraz böyle canlara acımış. Böyle bir burulmuşlar, biraz kırılmışlar. E, zamana bırakmışlar. Ama sana şunu söylüyor tatlım, diyor ki evet siz ikiniz birbirinizi çok seviyor olabilirsiniz. Sen gerçekten diyor çok ödün verdin. Aşk olarak sizin aşkınıza, ikinizin arasındaki aşka kartlar şunu söylüyor. Asla diyor lafım yok diyor kart. Gerçekten diyor çünkü hakikaten birbirinize karşı duygu durumunuz stabil, aynı yani. Ne o bir aşağıya ne sen bir yukarıya yani. O kadar dengeli bir aşktan bahsediyor. Ama diyor buradaki dengesizlik sende, çünkü sen de gerçekten çok fedakarlık yaptın. Onun uğruna sen kendinden çok verdin e, ve hata yaptın diyor. E, zamana da bıraktım diyor. Burada bir ayrılık var. Bir kaos var. Kaos zamana bırakılmış. Ama diyor ki hata bu kısmet senin kısmetin değil diyor. Sevgi olabilir, aşk olabilir ama hayır diyor aşkım yani. E, deriz ya hani sadece sevgiyle aşkla olmuyor diye. Bunlara tamamen onu söylüyor. Yani bir şekilde yolunuza devam etmeniz gerektiğini, e, o durumu geride bırakmanız gerektiğini söylüyor aslında çok net. Hani gerekiyorsa diyor sevi-, seviyorsun ama seve seve ayrılacaksın. Çünkü aksi takdirde vermiş olduğun ödünleri, yapmış olduğun fedakarlıkları ve karşılığını da şu an nasıl alıyorsan öyle alacaksın. Ona göre diyor kendi tercihini kendin yap. Evet hayatım. Sevgili akrep. Bakalım sevgili akreplerin iş hayatı, parasal durumu, sağlıkla ilgili durumları nedir?
Neler olabilir buna bakacağız. Yani bizim amacımız bu tabii de çıkarsa. Artık ne çıkarsa bahtımıza diyoruz tatlım. Hmm. Şimdi bebişko burada bir kandırma kandırılma durumu söz konusu. Bakalım bunun temel sebebi neymiş? İş, o iki kart attı ha. Hmm. Şunu söylüyor, diyor ki hayatım bir yolda diyor sen isteklerinle alakalı diyor çok e, böyle bir sanki böyle e, aldatıldım ve mahkemelik bir durumun olacak diyor senin. Evet. Bu yol e, mesafe olarak şöyle söyleyeyim, mesela bir iş yapacaksındır. E, İstanbul'da oturuyorsundur da Bursa'da iş yapıyorsundur. Ya da Bursa'daki biriyle iş yapıyorsundur. Bu isteğin doğrultusunda yaptığın o yol, yolda bir mahkeme olayı var. Çünkü diyor ki burada diyor akrebe diyor kurnazlık yapıyorlar. Akrep diyor böyle aldatma, aldatılmayla alakalı diyor e, sıkıntı yaşıyor ve gerçek gerçek olmayan bir şey akrebe diyor gerçekmiş gibi lanse ediliyor. Burada diyor akrebin çok diyor e, keskin zekası ve açık gözlü olması gerekiyor diyor. Yani burada çok keskin zeka, e, zekasını en uç seviyeye kadar kullanması lazım diyor. Öyle söyleyeyim. Çünkü diyor arkasından iş çevriliyor. Bir şekilde bunun diyor farkına varması lazım. Çünkü mahkemelik olacak diyor bunlar. Ve mahkemelik olduklarında da diyor ee, şunu da söyleyeyim, çok net çıktı çünkü. Mahkemelik durumda siz her ne kadar şanslı olursanız olun bir şekilde böyle hacı hoca işleriyle bir böyle bir adam var. Ee, hacı hoca işleriyle alakalı böyle bir adamla ayrılık gibi çıkıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Örnek vermeye çalışacağım. Dediğim gibi işi yaptınız, istediğiniz bir iş. Bu işle ilgili kandırıldınız ve mahkemelik oldunuz. Mahkeme sizin lehinize karar verdi. Dedi ki işte bu adam ya da bu kadın haklı. Dedi mi? Evet. Ondan sonrasında e, tam böyle net karar verilmeden ya da daha böyle net o oluşum olmadan ortaya bir hacı hoca işi çıkıyor, giriyor. Sonrasında sizin böyle lafı sözü geçen bir adamla bir ayrılığınız çıkıyor. Ve bunu ilanlı, duyurulu bir şekilde yapacaksınız ve bir değişiminizin olacağından bahsediyor. Bu değişimin de gerekliliğinden bahsediyor. Yani eğer şayet bu e, işi yaptığınız kişi de erkek olabilir. Yani sizi e, kumpasa getirmeye çalışan kişi de erkek olabilir. Ya da onun yanında e, sizin onun lafına sözüne hürmet ettiğiniz biri de olabilir. Bu hacı hoca işinde o adamın da olacağından bahsediyor. Ayrılığı o getirecek çünkü.
Her ne kadar mahkemelik durumda haklı olup da şanslı olsanız bile sonrasında yine bir şekilde yıkıma denk geliyorsunuz. Burada çok dikkat etmeniz lazım çünkü bu tamamen sizin dışınızda gelişen hacı hocalık bir iş bu. Bir kısım, evet, bir kısım akrepler resmi olarak boşanacaklar, bir yıkım yaşanacak ve belli bir süre boşlukta kalacakları ve kıskançlık ve nankörlük yapacakları çıkıyor. Ama bu kıskançlık ve nankörlüğü, nankörlüğü de çok böyle sessiz sessiz yapacaklar. Yani akrep diyoruz ya, e, akrep normalde yapar bunu. Hani böyle, hani daha böyle küçük küçük gidip de sokar deriz ya. Bunu akrebin partneri yapacak gibi. Evet. Son olarak da hayatım diyor ki tecrübe ettiğin diyor bir durum var diyor. Bununla alakalı pişmanlık ve suçluluk yaşayacaksın diyor. Bu tamamen senin hayallerini kapsıyor. Sen bunu öğreneceksin diyor. Kaynak arayacaksın. Ee, arayacağın kaynakta diyor şanslısın. Çok sürpriz, beklenmedik diyor bir şekilde diyor. Ee, böyle bir şekilde bağın olan bir kadından öğreneceksin. Sen sana e, öğrenmen gereken kaynak arayışın var ya, bu kaynak arayışının sebebini e, bir kadından öğreneceksin ve çok şanslısın diyor bu durumda. Evet efendim, kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi.